Esaret dizisinin yeni bölümünde neler olacak, tüm detaylar bu videoda olacaktır. Maalesef önümüzde Defne ile Orhun evliliği duruyor. Hira ile Orhun'un yakınlaşmasını beklerken Orhun'un yaptığı bu atak bizleri şoka uğrattı. Tam da Yekta ile Taşkın'dan kurtulmuş iken bu ikili güzel bir aşk yaşayabilirdi. Ancak Orhun'u da Hira'nın kendisine kapıda yaptığı açıklamalar bu yanlış karara itmişti. Şimdi ise Defne'ye söz veren Orhun bu sözünden dönemiyor. Uzun bir sürede Defne ile Orhun'un evliliği Hira ile arasındaki olan yakınlaşmaya engel olacak. Sahra'nın Orhun'un kızı olduğu gerçeği Orhun ile Defne evlendikten sonra ortaya çıkacak. Orhun kendi kızıyla ilgilenirken Defne bu duruma delirecek ve buna engel olmak için dizideki kötü karakter rolüne bölünecek. Defne'nin Hira'yı yaşatacağı zorluklar da ekranlar başında bizlerle olacak. Analiz videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.